Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kenan. Yepyeni bir videomla karşınızdayım. Arkadaşlar çok sinirliyim. Çünkü iki kere oldu. Şu Allah'ın cezası çekmeceyi düzenlemeye çalışıyorum. Ama video süresi yetmiyor. Arkadaşlar şimdi video süresi yetecek. Ama arkadaşlar çekmece çöktü. Bunun daha ikinci katı da var arkadaşlar ama çekmece çöktü. Ne yapacağız? Arkadaşlar hızlıca şey yapıyorum. Arkadaşlar içini gösteremeyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Sizi bir dakikalığına iki dakikalığına bekleteceğim. Kapatınca tam geliyor ya. Çıldıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey buldum. Bunun içine hemen deşiyorum. Deşmiştim arkadaşlar zaten önceden. Ve 20 euro çıktı arkadaşlar. Zenginim. Bunu görmediniz değil mi? Bu zaten arkadaşlar. Bunu kardeşimin yazısı çok güzel. Bunları zaten kardeşim yazdı. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bunlar tabii ki de şey. Bir arkadaşım vermişti bana. Bir de şöyle bir kart babam vermiş herhalde. Böyle yine saçma bir Akbank kartı. Arkadaşlar babamın vesikalık fotoğrafı gösteremem. Niye göstermediğimi ben de bilmiyorum. Hataylı olarak kartıma bakın. Baklavacı Bilal Usta. Bilal Tanrıseven. 500 yok arkadaşlar, bunu söyleyemem. Ararsınız mararsınız adamın başı belaya. Son bir tane daha kartım var. Yok bakayım. Aynen, son bir tane daha kartım var. Arkadaşlar bu da böyle bir kart. Bir dakika şunun üstüne taşıyabilir miyim? Bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir Batman kartı. Bunu da arkadaşlar bana eskiden kuzenim vermişti. Bunları hemen geri yerine koyuyorum. Ve diğer başka şeylere bakmaya geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da hemen hızlıca. İnşallah çökmez arkadaşlar. Eğer ki kamera düşerse, video kapanırsa bu video gelmez. Bismillahirrahmanirrahim. Ne olur düşme, ne olur düşme. Şöyle. Neler koyabilirim, neler koyabilirim.
Gözlüğünü koy.
Yok oğlum, gözlük ne alaka? Arkadaşlar kardeşim de hani bunun alt katını düzenleyecek demiştim ya. Birazdan kardeşime de video çekeceğim. Onun için gözlüğünü falan koy diyor da. Şöyle arkadaşlar bende süslü bir bant var. Ve şu anda kullanmıyorum. Ve Arkadaşlar kardeşim bana diyor ki kullanmıyorsan bana ver. Arkadaşlar deprem oluyor. Masayı salladım arkadaşlar. Korkmadım. Neler koyabilirim? Oğlum koyacak şey koymadı. Kalmadı artık. Çalışma masasını bunun içine de sığdıramam zaten. Başka bir şeyler koymam lazım.
Abi oyuncak adamını.
Bir şey buldum. Ronaldo'nun kartı çok önemli bir şey değil. Yine de sıkıştır, sıkıştır araya gitsin arkadaşlar.
Bence var.
Az önceki o gösterdiğim siyah şeyin arasına sıkıştırdım. Arkadaşlar şimdi şu masanın üstünde bir şeyler var mı diye bakacağım. Hemen geri geliyorum. Arkadaşlar şöyle bir kalemlik. Arkadaşlar video süresi yetmeyecek şimdi. Şöyle içine bakın arkadaşlar. İçi dolu. Yani stres oyuncakları falan var içinde. Hemen koymam lazım çünkü arkadaşlar video süresi yetmeyecek. Arkadaşlar videom bu kadardı. Birazdan kardeşimin bunun alt katını düzenleyecek kardeşim. Onun videosunu çekeceğim. Bay bay.